Arkadaşlar öncelikle merhaba herkese. Ee, kanalımda birçok sorular geliyor bu R X beş Jeep markalı elektrikli bisiklet hakkında. Sizlere bu soruları, e, cevaplıyor olacağım. E, aslında yoğunlukta sorulan soruları, e, maddeler haline getirdim. E, bunlardan size bahsediyor olacağım. İlk gelen soru şu, e, hemen o sorunun cevabını vermek istiyorum size. Yoğunlukla, e, rampalarda bu bisikletle ilerleyebilir miyiz? Rampaları çıkar mı, yokuş çıkar mı? Ee, evet çıkar ama yokuşun durumuna, eğimine bağlı bir durumdur bu aslında. yüzde onluk, yüzde on beşlik bir eğime sahip bir, e, rampa, yokuş varsa, e, bisikletin en üst kademesinde, yani desteği, motor desteğiyle çıkışı yapılabilir. Tabii ki biraz pedallar ağırlaşıyor, bunu söyleyebilirim. Ee, ikinci soru olarak da yine ilk soruya bağlı bir soru bu da. Yokuşlu bölgelerde oturuyorum, bu bisikleti almamı tavsiye eder misiniz deniyor. Aslında yokuşlu bir bölgede oturuyorsanız bu elektrikli bisikleti tavsiye etmiyorum. Daha güçlü bir motora sahip, e, ama yasalara uygun olarak seçmeniz gerekebiliyor. Ya da bazı kitler oluyor, bunlarla destekleyebilirsiniz. Ya da elli C C bir motor alabilirsiniz. Açıkçası çok yokuşlu bir bölgedeyseniz çok tavsiye etmiyorum. Ee, üçüncü soruma, e, geçmek istiyorum. Bisikletin ağırlığı soruluyor genelde. Yani elde taşınabilir mi? E, merdivenli bir binada oturuyorum. Bunu üst kata taşıyabilir miyim diyor. Hatta bunu bayanlar da soruyor, erkekler de soruyor. Şöyle cevap veriyorum kendilerine. E, bunu tabii ki taşıyabilirsiniz. E, erkekler için söylüyorum. otuz yedi kilo. E, yani bu tamamıyla size kalmış bir durum. Katlanabiliyor, evet. Ama, e, katlanmadan çıkarmaya çalıştığınızda zorlanacaktırsınız. Bunu söyleyebilirim. Bayanların genel anlamda, e, taşıyabileceği bir bisiklet değil. Bunu söyleyebilirim. Bayanlar, e, ağır gelebilir. Bayanlar için söylüyorum bunu. E, dördüncü sorumuza gelecek olursak, e, ince tekerlekli mi yoksa kalın tekerlekli mi tercih etmeliyiz diyor. Bu tamamen aslında sizin tercih meseleniz. Şöyle söyleyebilirim. İnce tekerleklilerin, e, çok fazla aşındığını bilgisini edindim internette baktığımda. E, bir tecrübem olmadı ama şu an ben kalın tekerlekli olanı seçtiğim için, e, bunun için yorum yapabilirim. Yol tutuşu çok iyi. E, buna emin olabilirsiniz. Kumlu bölgede, e, sürebilirsiniz, topraklı bölgede sürebilirsiniz. Düz yolda da asfalta da iyi tutunuyor diyebilirim size. Yağmurlu havalarda herhangi bir kayma vesaire gibi durumla karşılaşmadım.
Ee, tabii ki ince tekerlekle yol tutuşu daha zayıf olacağını düşünüyorum. Teker çapı ve yapısından dolayı. Buna bu şekilde cevap verebilirim şu an. Beşinci soru olarak da en fazla kaç kilometre hız yapabiliyorsunuz diyor. Şimdi buradaki durum birden fazla, e, hususla incelememiz gerekiyor. Öncelikli olarak motor gücünü ne kadar kullanacaksınız kademe anlamında. Bu, e, kilometreyi yükseltebilir veya azaltabilir. Ama maksimum yirmi beş kilometre kadar mesafe menzile sahip. E, akşamları sürerseniz, e, farını, lambasını yakarsanız bu kilometre enerji kaybından dolayı düşebilir. Yani menziliniz azalabilir. E, yokuşlu düz arazi, yani düz yolda, e, rampalı bir yolda sürüş gerçekleştirirseniz bu da, e, yine elektrik kullanımını etkileyecek. Bu da menzili, e, kısaltabilir veya uzatabilir. Yani bunları söyleyebilirim bu soru içinde. E, servis desteği nasıl diye bir soru geliyor. Evet, yeni aldığım için, e, R K S firması bu konuda, e, servis garantisi ve bayileri bulunuyor. E, garantisini henüz açtıramadım bir türlü. E, vakit bulamadım açıkçası. E, beni nasıl bir problem bekliyor açıkçası bunu bilmiyorum. E, yarın, yarın, e, garantisini açtırmaya gideceğim. Bakalım bir sorunla karşılaşırsam sizlerle paylaşıyor olacağım. Ama, e, R K S bazı, e, bayiler için çok iyi şeyler söylenmiyor. Ama bazı bayiler için de, e, çok iyi bir servis hizmeti aldığı söyleniyor. Bunu size belirtebilirim. Bu tamamen bulunduğunuz lokasyona bağlı bir durum. E, garantisini nerede açtırıyoruz gibi bir soru geliyor. E, R K S'lerin, e, bağlı çözüm ortaklarının bulunduğu bayilerde yapıyoruz bunu. Garantisini, e, yani BİM'den veya farklı bir alandan online olarak satın aldığımızda maalesef yani kutusu açıldı, evet garantisi başladı diye bir şey yok. Muhakkak, e, R K S firmalarına bağlı bayilerde garantisini açtırıyoruz. Bunu söyleyebilirim. E, BİM'den bu bisiklet alınır mı diye sorular da geliyor bana. E, BİM, A yüz bir veya farklı bir firma. Hiç önemli değil. Her yerden bu marka bisiklet tabii ki alınabilir. Ama şuna dikkat edin. Bazı yerlerde teşhir ürünler de gelebilir. Yani bunu, e, çok nadir de olsa duyuyorum. E, araştırmalarımda gördüm. Buna dikkat edin. Sağında solunda çizikler, e, lastiklere bakın özellikle. Kirli olamaz. Genelde sıfır lastikler, o siyahlığı görürsünüz yani. Hiçbir tozu olmaması gereklidir. En çok anlayabileceğiniz nokta da budur. Bunu söyleyebilirim.
Ee, bir soru da batarya ile ilgili. Bataryası ne kadar sürede şarj oluyor diyor. Ee, altı saat maksimum sürede ben şarj ediyorum. Ee, yirmi beş kilometrelik bir menzilde bu batarya bitebiliyor. Onu söyleyebilirim size. Ee, bataryasını, e, çıkarıp takmak kolay mı diye bir soru da geliyor tabii bununla beraber. Evet, bataryasını çıkarıp takmak gerçekten kolay. Bir tane videoda bunu gösteriyor olacağım size çok basit olarak. Ee, bir soruda araç bagajına sığar mı? Evet, bu konuyla ilgili de bir video çektim aslında. Ee, üç bin sekiz Peugeot bagajına sığmadı. Ama daha derin, e, litre olarak daha fazla bir bagaj hacmi olan araçlar için sığabilir. Bunda, e, bir sakınca yoktur diye düşünüyorum. Denemeniz gerekiyor açıkçası. Ee, bir soruda yolda kaldığımızda sürebiliyor muyuz? Evet, e, düz yoldaysanız çok rahat sürebiliyorsunuz. Çok yormuyor. Ama çok tatlı bir rampa olduğunda gerçekten sürmekte çok zorlanıyorsunuz. Yani elinize alıp gidebileceğiniz bir durum olabilir. Yani pedalı çeviremeyebilirsiniz. Ee, bayağı bir, e, bisikletin ağırlığı ve kendi kilonuzun ağırlığını çekmek zorunda kalabilirsiniz. Bunu söyleyebilirim size. Ee, son soruyu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bisikletin ebatları nasıl? Ee, birçok soru geliyor tabii bununla ilgili. Ee, bisikletin ebatları gerçekten büyük. Hani bu resim videolarda gördüğünüz gibi değil. Yani, e, görsel olarak gördüğünüzde çok büyükmüş diye, e, kendi kendinize söyleniyorsunuz açıkçası. Bir motosikletten yüksek. Bunu söyleyebilirim size. Tekerlekleri hatta motosikletlerden, bu elli C C motosikletlerden daha büyük. Ve, e, bisikletin üstündeyken de gerçekten bir motosikletten daha yüksek duruyorsunuz yan yana geldiğinizde. E, ebatları konusunda bir ölçüm yapmadım. E, onlara da bakabilirim. E, ilerleyen videolarda sizle bunu paylaşıyor olabilirim. E, şimdilik aklımıza gelen soruları, e, toparlayıp bu şekilde cevap vermeye çalıştım. Umarım tatmin edici olmuştur sizin açınızdan. Eğer bir sorularınız varsa, e, kanalımızda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan cevaplamaya çalışıyor olacağım sizlere. Beni takip etmeyi unutmayın. E, yorumlarınıza da aklınıza takılan bütün soruları sorarak cevap vermeye çalışacağım sizlere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.